İkinci oyunumuz Zigoş. Duruş pozisyonumuz 9 sayıda tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Sol ayak öne çıkarılır. 9 sayı yaylanma yapılır. Kollar iki yanda açıktır.
İkinci figür. İçe ve dışa çapraz adım almalar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Sol ayak öne atılır. Sağ ayak arkada dize kadar çekilerek dönülür. Sol ayakla çapraz adım alınır. Sağ ayak öne alınır. Sol ayak dize kadar çekilir ve öne çapraz basılır. Sağ ayak arkadan çekilerek dizden kırılır, geriye doğru havada kalır.
Üçüncü figürümüz içe ve dışa çökmeler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Havada kalan sağ ayak yere çapraz basar. Sol diz yere vurur. Kalkarken sol ayak dize kadar geriye çekilir ve geriye basılır. Sağ ayak öne adım atar. Sol ayak yanına gelir, sağ diz vurulur, kalkılır ve sonra sol diz vurulur. Ayağa kalkarken sol ayak geride havada kalır. Kollar figüre başlarken serbest vücutla birlikte hareket eder. Diz vuruşlarda iki yana açıktır.
Dördüncü figür oyunun hızlısına geçmesi, kaldırması. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1.
Havada kalan sol ayak sağ dizin önüne gelirken sağ pençede sola dönülür. Sol ayak sağ tarafa doğru basar. Sağ ayak pençede sağa adım alır. Sol ayak sağ ayağın önüne çapraz gelir. Sağ ayak sol dizin önüne çekilirken sol ayak sağa doğru sekme yapar. Sağ ayak basılır. Sol ayakla daire çevresinde adım alınır. Sağ ayak dize çekilirken sol ayakla daire merkezine dönülür. Sağ ayak yere basar. Sol ayak yere basar. Sağ ayak yere basar. Sol ayak dize kadar çekilir, öne basar. Sağ ayak dize kadar çekilir, öne basar. Sol ayak önde dize kadar çekilir. Kollar figüre başlarken serbest vücutla hareket eder. Ayak çekişlerde eller birbirine vurulur.